Evet canlar, kazanım 87'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. AB uzunluğu bakın şurası 12 verilmiş. X artı Y toplamı soruluyor. Canlar bakın açılar verilmiş. Aslında bize ipucu veriyor hani benzerlik yapabiliriz diye. Bakın nokta çizgi, daha doğrusu 90 çizgi nokta açı diyelim. Bakın 90 çizgi buraya da o zaman nokta gelmiş olacaktır. Bakın bu iki üçgen şu anda kesinlikle benzerdir. Hatta çizgilerin karşıları bakın 6'yı görüyorsa demek ki benzerlik oranı 2 veya 1 bölü 2'dir diyebiliriz. O zaman noktanın karşısına buraya K dersem buradaki noktanın karşısına 2K diyebilirim. Bakın burası bize 12 olarak verilmiş. Yani 3K eşittir 12 ise K'mız buradan 4 gelecektir. Yani burası bakın 4'müş ve burası da bakın neymiş? 8'miş. O zaman şurada 3, 4, 5 özel üçgeninden Y'yi 5 buluruz. Burada 6, 8, 10 özel üçgeninden X'i 10 buluruz. Toplamları da 15 gelmiş olur. İkinci sorumuzda bakın burada BC uzunluğu 24 verilmiş. Canlar hemen belki burada aklınıza kelebek benzerliği gelmiş olabilir. Yani buraya 4K, buraya 3K diye bilmiş olabilirsiniz. Ama bakın şimdi burası 7K ya. Yani 7K 24'e eşit olacak. K oradan kesirli bir sayı gelecek. Sonra o kesirli bir sayı buraya yerleştirip buraya ayrı bir Pisagor yapacağız. Çok işlem olacak. Buraya ayrı bir Pisagor yapacağız. Çok işlem olacak. Bir de bunları toplayacağız. AD'ye ulaşacağız. Böyle kesirli gelen sayılarda tamamlama yöntemini tercih edin. Bakın şimdi ben bunu şu şekilde uzatıyorum. Şuradan da şöyle birleştiriyorum. Yani şu şuraya paralel olacak şekilde birleştiriyorum. Sanki burada bir dikdörtgen kurduğumu düşünün. Burası 3 ise burası da 3 olacaktır. Bakın BC'yi bize 24 verdiyse dikdörtgenden kaynaklı burası da 24 olacaktır. Canlar taradığım üçgene dikkat edin bakın. AD soruluyordu bize. 7, 24, 25 özel üçgeninden cevabımız 25 gelmiş olacaktır. Üçüncü sorumuzda uzunluklar verilmiş, AE soruluyor. Bakın az önceki soruda tamamlama yöntemi yaptık ya, burada da onu yapacağız. Bazen bu tamamlama soruları çok fazlasıyla gelir karşımıza. Onun için aklınıza da tamamlama metotları bulunsun. Bakın aynı buraya yine bir dikdörtgen kurduk. Burası 12'dir. 6 burası 6'dır. Canlar bakın şurası 20, burası 10. Bakın hipotenüsü istiyor bizden. Bakın dik kenarlar arasında iki kat varsa kısa kenarın kök 5 katıdır diyebiliriz cevaba.